Merhaba, bugün sizlerle mısır unlu cips yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet yumurtanın beyazı. İçine çok az tuz atıyoruz. Ve köpürene kadar çırpıyoruz şimdi. Evet, burada önemli olan yumurta beyazımızı köpürtebildiğimiz kadar köpürtmek. Şimdi içine 2 yemek kaşığı kadar mısır unumu katıyorum. Şöyle kenarına katacağım önce de. Ve içine istediğimiz baharatları katıyoruz. Biraz toz kırmızı biber atıyorum. Biraz da nane atıyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar. Bu arada fırınımızda 180 derecede açıyoruz ki sıcak olsun. Köpüğümüzü söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, bunda ikinci önemli noktamız da şu karışımı köpüğümüzü söndürmeden yapıyoruz. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bu harcımızı koyacağız. Ben kaşıkla koyacağım. Sıkma torbası kullanmak istiyorsanız, şekli daha güzel olsun diyorsanız sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz. Evet, şöyle küçük küçük alıp koyuyorum. Düştü ama önemli değil. Başka sevdiğiniz, istediğiniz baharatlar varsa cipste onları kullanabilirsiniz. Şimdi köpüklerimi ısınmış fırınıma koyuyorum. 180 derecede 15 dakika kadar pişireceğim. Şöyle oldu. Evet, benim fırınımda şimdi çıkarttım. 10 dakikada böyle üstleri kızardı. O yüzden yanmalarını istemediğimden çıkarttım. Siz de kontrol yaparsanız iyi olur. Biraz soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı çıktı. Hala sıcak ama dediğim gibi isterseniz siz sıkma torbasına koyup daha güzel şekiller, ölçülü şekillerde verebilirsiniz. Ben hemen yapmak için bu şekilde yaptım. Tadı çok güzel, harika. Benimkinde bir tık daha, çok az daha tuz katsaymışım iyiymiş. Çok hafif katmıştım. Yarım çay kaşığı falan katsam ya da 3'te 1 çay kaşığı katsam daha iyi olacakmış. Tadı da çok güzel bu arada. Yanına yoğurtlu sos yaparsanız daha güzel olur. Batırıp batırıp yersiniz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.